Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Nereye geldik? Vektörlerin bileşkesine geldik. Hala birinci gündeyiz. Ben aynı günde olsa videoların çok uzun olmaması için yirmi yirmi beş dakikalık yapacağım için bazen iki video aynı günü kapsayabilir. Çok şart değil aynı gün bitirmen ama bitirebilirsen de ne güzel olur diyorum ben. Ama dediğim gibi çok şart koymuyorum. Önemli olan çünkü senin anlaman. Bazen işte iki video, üç video bazen aynı günü ne yapabilir? Kapsayabilir. Zaten muhtemelen bugün ne yapacağız? Bu kısımları biraz bitireceğiz. Bir tık belki uzun olabilir ders. Bir tık uzun olacak ama ben bitireceğim. Ertesi gün yani ikinci günde de test sorularına geçmiş olacağız. Ne yapacağız? Bileşkeden bahsedeceğiz. Ucuca ekleme yönteminden bahsedeceğiz. Ben birazcık simülasyondan da animasyonlardan da bir şeyler göstereceğim zaten. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi vektörlerin bileşkesi diyor ki birden çok vektörün toplanmasıyla elde edilen vektöre biz ne diyoruz? Bileşke vektör diyoruz. Güzel. Bileşke vektörü biz R sembolüyle gösteriyoruz ve farklı yöntemler kullanarak ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz bu arkadaşı. Mesela bir tane cisim var. Bu cisme sekiz Newton'luk, on sekiz Newton'luk ve on beş Newton'luk böyle üç tane kuvvet etki etmiş. Buradan biz bileşke kuvvet bulabiliyor muyuz? Evet, çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Ne diyoruz? Hocam burada sekiz artı on sekizden yirmi altı Newton'luk sağa doğru bir kuvvet var toplamda. Ne yaptık aslında? Bak bileşke almış olduk. Sola doğru da ne var diyorsun bana? on beş Newton var diyorsun. E bunların da bileşkesini aldığında bana diyorsun ki hocam on bir Newton sağa doğru ne var? Bir bileşke kuvvet var diyorsun. İşte bu on bir Newton dediğin senin için ne oluyor? Bileşke vektör oluyor. Ancak dediğim gibi, daha doğrusu beklediğimiz gibi vektörlerimiz bu kadar kolay olmayacak. Bazı yöntemlerimiz olacak. Bu kadar rahat vektörler vermeyecekler bize. Böyle saçma sapan vektörlerde işte bileşkeyi nasıl bulacağız ondan bahsedeceğiz. En güzel yöntemlerden ve en basit yöntemlerden biri uç uca yöntemi. Yani uç uca ekleme yöntemidir. Ne der bu? İkiden fazla vektörün bileşkesi bulunurken bütün vektörlerin uç uça eklenmesi bitene kadar işleme devam ediyoruz aslında. İlk vektörün başlangıç noktası, bu cümleye dikkat et, ve son vektörün bitiş noktası birleştirilerek ne diyor? Bileşke vektör bulunur diyor. Şimdi mesela ben şurada vektörler verdim. Şu üç vektörün bileşkesi nedir dediğimde işte bileşenlere ayırma yapabilir miydik? Evet yaparız ama ne olacaktır? Uzun olacaktır. Çizerek tane tane çizersen bileşke vektörü tabiri caizse kabak gibi bulabilirsin. Nasıl yapacaksın? Şimdi gel ona bir göstermeye başlayalım sana. Şimdi burada nasıl başlayacaksın? İstediğin şekilde başlayabilirsin. Bu vektörleri taşıyabilirsin. Taşıma işlemini yaparken yönünü bozmayacaksın. Bir de neyi bozmayacaksın? Doğrultuyu bozmayacaksın. Ben şu mavi vektörü alıyorum. Bir şöyle sağ köşeye bir taşıyorum ki birazcık yer açılsın bana. üç birimlik vektörü bak şöyle geldim. Güzelce şuraya taşıdım. Birazcık daha yaklaşalım hatta. Güzel. Şöyle bir taşıdım. Sonra bunun ucuna bir tane vektör ekleyeceksin. İster moru ekle, ister kırmızı ekle. Gel kırmızı ekleyelim ya da kırmızı değil moru ekleyelim, daha iyi olacak. Moru eklediğinde ne olacaktır? Birebirlik mi gidiyor? Evet, bak onu aynı şekilde doğrultusunu ve yönünü bozmadan ekledim. Güzel. Sonra kimi ekliyorum? Kırmızıyı ekliyorum. Bak kırmızıyı niye eklemedim biliyor musun? Karelerin dışına çıkacağım çünkü benim işimi zorlaştıracak diye. Ne yapıyorsun? Bu morun ucuna bire ikilik vektörü ekliyorsun. Aha da bak şöyle eklemiş oldum. Güzel. Bak başlangıç noktan neresi? Burası. Bitiş noktan neresi? Burası. Bu iki noktayı ne yapıyorsun? Güzel bir şekilde Birleştiriyorsun. Bak onu da birleştirdiğimde şöyle bir arkadaş çıkacak. İşte bu çizdiğim yeşil vektör, üçe üçlük vektör benim için ne oluyor aslında? Bileşke vektör olmuş oluyor. Hocam başka vektörü seçerek de yaparsam aynı şeyi bulacak mıyım? Evet, bulacaksın. Mesela kırmızı vektörle başlayalım. Ben bire iki vektörü o kırmızıyı bak şöyle ne yaptım? Aldım. Güzel. Ucuna gittim mesela bu sefer mavi ekledim. Bak şöyle mavi geldim ekledim. Bak ne yapıyorum? Doğrultusunu bozmuyorum. Yönünü bozmuyorum. Büyüklüğünü değiştirmiyorum. Kırmızı vektörü aldım. bire iki birim. Ucuna mavi vektörü ne yaptım? Ekledim. Sonra mavinin ucuna kimi ekliyorsun? Şu mor arkadaşı ekliyorsun. Onu da nasıl ekledim? Şu şekilde ekledim. Güzel. Başlangıç noktam burası. Bitiş noktam burası. Ne yapıyorsun? Bu iki arkadaşı güzel bir şekilde birleştiriyorsun. Bitiş noktası, başlangıç noktası. Bak ne oldu? üçe üçlük yine benim bileşke vektörüm ortaya çıkmış oldu. Yani nereden başlarsan başla aynı sonucu ne yapacaksın? Bulacaksın. Bunları tek tek bileşenlere ayırarak uğraşmak yerine ne yapabilirsin? Ucuca ekleyebilirsin. Güzel. Şimdi gel şu iki arkadaşa bakalım. Şimdi bunların bileşkesini alırken bir şekle bak bakalım. Bak şuradaki yeşil vektörle şuradaki mavi vektör yönleri ters değil mi? Evet. Mesela üç birim sağa, iki birim sola. Bunları tek bir vektör gibi düşünebilirsin. Ben de ne yapacağım? Tek bir vektör gibi düşüneceğim. Onu şöyle mor renkle sanki sağa doğru bir birimlik bir vektör var gibi düşündüm. O yüzden şunları ne yapıyorsun? Güzel güzel yok ediyorsun. Gitti. Sonra gel bakalım şu vektörlerin bir bileşkesini almaya çalışalım. Yalnız burada mor renk olduğu için ben onu ne yapacağım? Bir tekrardan yeşile alacağım. Şöyle gene moru seçti. Ah ah bu programlar var ya, alışmak çok zor. Tamam, şöyle aldık. Şimdi ne yapalım? Mesela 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 ne yapalım? Kırmızıyı ekleyelim. Şöyle kırmızıdan başlayalım. Kırmızı ikiye üçlük bir vektör mü? Evet, onun aynısını ben ne yapıyorum? Şuraya çiziyorum. Bak çizdim, güzel. Ucuna kime ekliyorum mesela? Moru ekliyorum. Mor dediğim arkadaş nasıl? bire bir gidiyor. Güzel. Onu da bak şöyle bire bir gittiğini şöyle gösterdim. Aynen taşıdım. Bir de neye ekliyorsun işte? Şuradaki yeşil vektörümüzü ekliyorsun. Güzel. Bak bunları ucuca ekledin. Başlangıç noktan bura, bitiş noktan bura. Ne yapacaksın? Güzel bir şekilde çizdiğinde, şöyle çizdiğimde bu, bu ne oldu benim için? Bileşke vektörüm olmuş oldu. İstediğin şekilde başla. Ne yapacaksın? Aynı sonucu bulacaksın. İstersen inanmıyorum hocam <laughs> sana diyorsan hızlıca bir tane daha yapayım. Moru aldım. Birebir şöyle ekledim. Kırmızıyı aldım. Onu da şu şekilde ikiye üçlüktü. ikiye üçlük onu da şöyle ekledim. Güzel. Şurası artık kafanı karıştırmasın diye. Ama ben sana bileşke vektörü gene göstereyim. Şöyle bire beş gibi bir şeydi. Tamam. Ben ne yapıyorum onu? Tekrardan siliyorum. Sonra neyi ekliyorum? Şuradaki yeşil vektörü ekliyorum. Aha da bak onu da şuraya ekledim. Güzel. Benim başlangıç noktam neresiydi? Burası. Bitiş noktam neresi? Burası. Bu iki noktayı ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Bak yine ne oldu? bire beş vektörü çıkmış oldu. Ucuca ekleme yöntemi tamamen bu şekilde aslında. İstersen bu soruyu da işte ucuca ekleme yöntemiyle de ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Yapmak istersen. Bunları topladığında mesela neyi bulacaksın işte? Mesela şu arkadaşı biz iki ile çarpmıştık ya. iki K artı iki L olarak. Evet, bunu iki ile çarpıp şöyle boyunu uzattığında bunun ucuna eklediğinde K eksi iki L'den çıkarttığında aslında neyi bulacaksın? üç K vektörünü bulmuş olacaksın. Oradan işler ne olacak? Daha kolay olacaktır diyebiliriz. Neymiş? Bu vektörlerin bileşkesini bana çizin demiş. İyi, güzel güzel çizelim şöyle. Ben de şöyle hizalayayım.
Çizeceğim ancak biraz boşluk yaratması açısından ne yapalım? Sağdan başlayalım. Yani olabildiğince çizimi sağa yap ki bize birim kareler kalsın. Şu mavi vektörü alıyorum. Şöyle mesela şuraya taşımış olayım. bire üçlük bir vektör ya, bak şöyle taşıdım. Güzel. Ne yapalım ne yapalım? Ucuna mor vektörü ekleyelim. Bak bire bir gidiyor şöyle. Onu da şöyle eklemiş oldum. Bence hiçbir sıkıntı yok. Ucuna kimi ekleyelim? Kırmızıyı ekleyelim. iki birim sola olacak şekilde. Sonra da ne yapalım? Şuradaki yeşili ekleyelim. Ne oldu senin? Başlangıç noktan bura, bitiş noktan burası olduğu için şu arkadaş benim için ne olmuş oldu? Bileşke vektör olmuş oldu. Bu şekilde gidiyor. Kaça kaçlık hatta? dörde dörtlük bir vektör. Farklı şekilde de yapsan ne bulacaksın? dörde dörtlük bir vektör bulacaksın. Güzel. Bak burada bazı vektörler aldım ben. Şimdi ne yapacağım? Bunları ucuca ekleyeceğim. Hatta bir tane de şöyle alalım. İstediğim gibi şöyle bir vektör olsun. Ne yapacaksın? Bunları güzel güzel ucuca ekleyeceksin. Şunu şöyle taşıyayım. Tamam. Şöyle taşımış olalım. Ne yapalım? Şunu bir taşıyalım. Şöyle düzgün bir şekilde yaptık. Güzel. Sonra ne yapıyorsun? Şunu taşıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Bunu taşıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Bunu taşıyorsun. Böyle gidiyor. Ancak onun boyu biraz uzun kaldığı için ben ne yapacağım? Küçülteceğim. Şöyle küçülttüm ve ne yaptım? Ucuna taşıdım. Ne olacak? Başlangıç noktası şura mı? Evet. Bitiş noktası burası mı? Evet. Benim şöylemesine bir vektör görmem lazım. Ne olacak o vektör benim için? Bileşke vektör olacak. Gerçekten de bak öyle olmuş mu? Baktığımda bak lang diye olmuş oldu. Bu simülasyondan da kendin zaten bileşke vektörlerle oynayabilirsin. Hatta bir tane daha yapalım istersen. Şöyle bir tane alalım. Şöyle bir tane daha alalım. Boyuyla oynayalım. Şöyle bir tane daha alalım. Şöyle olsun. Tamam, bunları ne yapalım? Bir ucuca ekleyelim. Şöyle bak boy, boyuna ve doğrultusuna ve yönüne herhangi bir şekilde dokunmuyorsun. İstediğin gibi böyle bak ne yapabilirsin? Taşıyabilirsin. Şöyle yaptık. Ucuna ekledim. Şöyle yaptım. Ucuna ekledim. Başlangıç noktam bura, bitiş noktam bura. Şöyle bir vektör görmem lazım toplamda. Bakalım gerçekten de öyle mi olacak? Bak şuraya ekledim de gerçekten lang diye böyle güzel bir şekilde ne yapıyor? Cuk oturuyor yani. Ucuca ekleme yöntemi aslında bu kadar basit. Şimdi örnek beşte ne diyor bize bir bakalım. Şöyle bir tık daha yaklaşalım. Diyor ki eşit kare bölmeleri almış aynı düzlemde bulunan K, L, M, N vektörlerinden K vektörünün büyüklüğünün diyor bana bir birim olduğunu söylemiş. Buna göre bunları çiz diyor. Güzel. Bu zaten direkt ne diyor? Bunların top bileşkesini. Bana da zaten K, L, M, N'yi vermiş. Güzel. Bileşkesini bulabilir miyim? Evet bulabilirim. Ancak bak A şıkkını bulduğunda direkt aslında C şıkkını da bulacaksın. Niye? A'nın eksilisi zaten C oluyor. Yani şöyle başında bir eksi olan K artı L artı M artı N'yi söylüyor aslında bana burada C şıkkı. E bu ne demek? Bulduğum vektörü, bileşke vektörü aslında ters çevir demektir. Güzel. Ben peki şurada bir ucuca ekleme yöntemi yapayım. Mesela kırmızıyı o zaten kendi çizmiş. Başlangıç noktam olsun, öyle olsun. Ucuna bak ne yaptım? Maviyi ekledim. Sonra ucuna ne yaptım? Şu N'yi ekledim şu şekilde. Sonra ne yaptım? Şöyle moru ekledim. Güzel. Bu şekilde yaptığımda birazcık şöyle yaklaşalım. Bu şekilde yaptığımda şurası benim başlangıç noktam oldu. Şurası bitiş noktam olduğu için benim bileşke vektörüm ne çıktı? Şöyle bir şey çıktı. Aslında L'nin neyi çıktı? Eksilisi çıktı değil mi? Yani şunu yazmayı da bilin. İleride işinize yarayacaktır. K artı L artı M artı N'nin ne olduğunu biliyorsun artık sen. L'nin eksilisi olduğunu, yani eksi L olduğunu biliyorsun. Kafalarında da vektör işareti var. Tek tek yazmayacağım. O yüzden sana mesela K artı iki L artı M artı N'yi sorsaydı direkt ne yapacaktın? Sıfırı yapıştıracaktın. Ben öyle bir şey sorar gibi olmuşum, sormamışım. O yüzden şu bileşke vektör benim için ne olmuş oldu? Sağa doğru iki birimlik bir arkadaş olmuş oldu. C o zaman ne olacaktır? Sola doğru iki birimlik olacaktır. Şuna benzetebileceğim bir şey var mı? Buna bakıyorum. K artı iki L, hı hı, M artı N. Eğer yapabilir miyim? Zorlarsam eğer sanki yaparım ama zorlamayacağım. Şöyle yapacağım. Bana burada ne demiş? K artı iki L demiş değil mi? Önce şu L'nin ben iki katını alayım. Şuraya çizdim. Bu benim için artık ne oldu? iki L oldu. Eksi M ne demek? Gel beni ters çevir demek. Geldik bu arkadaşı da ters çevirdik. Bu şekilde koyduk. Şu okun ucunu kapatayım ki kafa karıştırmasın. Şöyle yapmış olalım. Güzel. N'de ne diyor? iki katını al diyor. Onun da ne yaptım? Bak boyunu iki katına çıkartmış oldum. Güzel. Ne yapacaksın bunları? Paşalar gibi güzel güzel ucuca ekleyeceksin. Gel ucuca şurada hemen eklemeye çalışalım. dört birim ne vardı zaten? dört birim şöyle bizim L vektörümüz vardı. Ucunda ne vardı? Mavi arkadaş vardı. Onda ne yaptım? Bak bir birim aldım. Şu şekilde güzel güzel K artı iki L'yi ne yapmış oldum? Ee, oluşturmuş oldum. Bu sıraya uyman lazım değil. Hani K iki N de yapabilirsin. Ben kolayıma geldiği için o şekilde yaptım. Güzel. N'nin ucuna kime, K'nın ucuna kime ekleyelim? Şu N'yi ekleyelim. Daha güzel olacak gibi. N'yi eklediğimde ne olacak bu? ikiye dörtlük bir arkadaşı ekliyoruz. ikiye dörtlük bir arkadaş olduğu için onu ne yapabiliriz? Şöyle ekleyebiliriz. ikiye ne oldu? dörtlük olmuş oldu. Ucuna da mor vektör ekleyeceğiz. Eksi ikiye ikilik diyebiliriz. Şöyle aşağı doğru giden ikiye ikilik bir arkadaşı koymuş olduk. Ne oldu? Başlangıç noktam burası oldu. Bitiş noktam neresi oldu? Burası oldu. Bu arkadaşları birleştiren vektör benim için ne oluyor? Bileşke vektör olmuş oluyor. Hatta koordinatlarına baktığında x, y koordinatlarını söyle dediğimde ne dersin? Bak şurası eksi iki, bir, iki, üç, dört, beş de y'si de ne olacaktır? Eksi beş olacaktır. Eksi iki, eksi beşmiş. Güzel. Benim ilk başta bulduğum arkadaş neydi? iki birim sağydı. Onu da ne yapabilirsin? Şurada iki birim sağ olarak gösterebilirsin. Diğeri de ne olacaktır? iki birim sol olacaktır diyebiliriz. Bu şekilde çizmiş olduk. Zor değil. En azından ben bu şekilde de bir göstermek istedim. Burada da ne diyor? Hemen hızlıca bir bileşenlerini ayır tekrar söylüyor. Ben bunu zaten bir yapmıştım. Bir tekrar yapalım. Hızlıca vektörleri yazayım ben şuraya. Şöyle ne yazalım şuraya? K yazalım, L yazalım, M yazalım, N yazalım. Bunları gösteriyorum ki ileride bir yerde işine yarar diye. K nedir? Eksi ikiye bir değil mi? Evet. Eksi ikiye biri koydum. L ne? ikiye iki artı ikiye, şu artıyı da koyalım. Artı ikiye artı iki oldu. X'i artı iki, Y'si artı iki. M'de neyimiz var? Artı bire eksi üç, X'i artı bir, Y'si eksi üç. N'de ne var? Eksi ikiye eksi bir olacak. Eğer hatam yoksa bu şekilde ne yapabilirsin?
Bileşenlerine ayırabilirsin. Şimdi geldik nereye? Paralel kenar yöntemine. Sonra zaten az bir işimiz kalacak. Çok da kolaydır burası, zor değildir. Ufak bir nokta var, onu açıklamak için zaten önemli bir kısım. Hadi gel bakalım. Şimdi burada bir ne demiş onu bir anlamaya çalışalım. Genellikle burayı okuduğumda çok öğrenci anlamaz. Ben de anlamazdım öğrenciliğimde. Ben hep pratikte anlardım. Onu yapacağım sana, merak etme. Diyor ki paralel kenar yöntemiyle bileşkesi bulunacak K ve L vektörleri yön ve doğrultuları değiştirmeden başlangıç noktaları bir araya gelecek şekilde taşınır. Aha da taşımışız. Başlangıç noktaları bir araya gelmiş. Vektörlerin kenar kabul edildiği bir paralel kenar oluşturulur. Bunun için vektörlerin uçlarından diğer vektöre paralel olan ne olur diyor. Doğrular çizilir diyor. İyi tamam, biz de çizelim o zaman. Yani şöyle bir doğru çiz diyor. Bir de şöyle bir doğru çiz diyor. Aha da çizdik güzel güzel. Doğruların kesiştiği nokta bileşke vektörün bitiş noktasıdır diyor. Tamam. Vektörlerin başlangıç noktası ile paralel doğruların kesişim noktası birleştirilerek bileşke vektör elde edilir diyor. Aha da şunu söylüyor aslında. Bu şuradan gösterdiğin ok aslında benim için ne oluyor? Bileşke olmuş oluyor. Diyor ki bunların başlangıç noktalarını birleştir. Paralel doğrular çiz. Bunu bir paralel kenara tamamla. Buradaki çizdiğin çizgi benim için ne oluyor? Bir bileşke vektör olmuş oluyor. Aslında ucuca da ekleyebilirsin. Sıkıntı olmayacaktır. Aralarında alfa açısı bulunan K ve L vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğünü hesaplamak için kosinüs teriminden elde edilen bu ifade kullanılıyor. Genelde şu soru soruluyor iyi öğrenciler tarafından. Kosinüs de şurası hocam eksi değil mi diye. Aslında biz burada kosinüs teoreminden bir ifadeyi kullanıyoruz ama farklı bir açıdan bakıyoruz. Nasıl yani? Açıyla alakalı bir durum var burada. Mesela şuradaki arkadaş bir geniş açı mı? Evet, ben oraya bir değer veriyorum. yüz yirmi derece diyorum. Şimdi ben mesela buradaki bileşke vektörü ne yapacağım? Değerini bulmak istiyorum. Güzel. Mesela K'nın ben büyüklük olarak birimine üç dedim. L'nin de büyüklük olarak birimine dört dedim. Güzel. Bana ne diyor formül? Burada bana verdiği arkadaş. R kare al diyor. Güzel. üçün karesi artı dördün karesi artı iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs yüz yirmi eksi bir bölü iki demektir. Trigonometriniz canavar gibidir sizin, bilirsiniz. Ne olacaktır? Şurası dokuz on altıdan yirmi beş gelecektir. yirmi beş eksiden ne olacaktır? altı yirmi dört eksi on ikiden ne geldi bana? on üç geldi. Yani kök on üçmüş benim. R kare kök R kare on üç, R eşittir ne oldu? Kök on üç olmuş oldu. Yani bileşke vektörüm benim ne kadarmış büyüklüğü? Kök on üçmüş. Peki şöyle bir şey yaparsam senin geometri dersine döneceğim şu anda. Şuraya bir kenara alayım. Eğer alabilirsem. Aha da vallahi aldım. Şöyle dursun. Senin geometri dersine dönüyoruz. Ne yapıyoruz öncelikle? Şu arkadaşı yüz yirmi olarak kalsın. Ucuca ekliyorum. Nasıl yani? Geliyorum şu yeşil vektörü. Ne yaptım bak? Şuradaki uca ekledim. Güzel. Senin bileşke vektörün şu arkadaş değil mi? Evet hocam, şu siyah arkadaş benim bileşke vektörüm. Hatta bak ne yaptım? Okunu şöyle ekledim buraya. Güzel. Şurası yüz yirmi derece ise şurası kaç derece? altmış derece değil mi? Evet, altmış derece. E sen geometride böyle bir şey verdiğinde şuradaki uzunluğu nasıl buluyorsun? Ne diyorsun bana? R kare eşittir. Kosinüs teoremi yapıyorum hocam diyorsun. üçün karesi artı dördün karesi. Gene eksi alabilirsin sen işte burada, hiç sıkıntı değil. iki çarpı üç çarpı dört çarpı ne kullanıyorsun? Kosinüs altmış. Sinüs otuz bir bölü iki kullanıyorsun. Bak ne geldi yine? yirmi beş eksi on iki kök on üç gelmiş oldu. Yani olay neyle alakalı? Açıyla alakalı. O yüzden hocam burası eksi değil mi? Hata yapmadınız mı? Dizgi hatası var mı deme. Bu tamamen nereden baktığınla alakalı bir durum. Güzel. Mesela işte burada yapmak istediğimde oydu. dördü üçe vermişim. Buradaki bileşke vektörün büyüklüğü ne olacaktır benim için? Kök on üç çıkmış olacaktır. İstersen ucuca ekle, istersen paralel kenarı tamamla. Paralel kenarı tamamlamak şu doğruları çizip şöyle çizeceksin. Şuradan gösterdiğin şey oluyor aslında. Bu benim için ne oluyor? Bileşke vektör olmuş oluyor. Gene üçün karesi, dördün karesi. Burada ne yapacaksın? Yerleştireceksin. Şu arkadaşın neyini alacaksın? Kosinüs değerini alacaksın. Şimdi vektörlerin büyüklükleri eşit ise bileşke vektör her iki vektörle aynı açıyı yapar ve açıortay üzerinde olur diyor. Mesela şurası dörtlük bir arkadaşsa, burası da dörtlük bir arkadaşsa şuradaki açılar ne olacaktır? Birbirlerine eşit olacaktır. Eğer senin buradaki K vektörünün büyüklüğü daha fazlaysa bileşke ona daha yakın olacaktır. Ne demişim? K büyük L ise buradaki arkadaş ne olacaktır? Küçülecektir. Neden? Daha da yaklaşıyorsun. Daha şöyle olan arkadaş böyle yaklaştığı için alfa bir ne oluyor? Küçülüyor. Alfa iki ne oluyor? Artıyor. Eğer L vektörü daha büyük olsaydı bileşke ne olacaktı? L'ye yaklaşacaktı. Bu sefer alfa bir daha büyük olacaktı. Kimden? Alfa ikiden olacaktı. Eğer dörde dörtlük bir olay varsa kimse kimseye mağlup edemediği için kardeş kardeş bu açıyı ne yapacaklar? Paylaşacaktır. E o ne oluyor sizin için? Açıortay doğrusu olmuş oluyor. Bunu istersen bir simülasyondan bakalım. Burada ben ne yaptım? İki tane vektör aldım. B vektörü ve A vektörü paralel kenara tamamladığında şurada gördüğün siyah vektör benim için ne oluyor? Bileşke vektör oluyor. Bak şimdi A vektörünün ben değerini büyüttüğümde buradaki açının ne olması lazım? Küçülmesi lazım. Neden? Bileşke vektör çünkü bu şekilde A'ya yaklaşacaktır. Gerçekten de öyle mi oluyor? Bak ben burada A vektörünün büyüklüğünü arttırdığımda oradaki açı ne oluyor? Küçülmeye başlıyor. Peki B vektörünün sen değerini arttırırsan ne olacaktır? Bileşke bu sefer B'ye doğru kayacak. Buradaki değer ne olacaktır? Artacaktır. Bak gerçekten öyle mi? Evet, o şekilde oluyor. Hatta A'yı küçültürsen oradaki yaklaşmayı daha net ne yapabilirsin? Görebilirsin. Buradaki yapılan ekleme ne oluyor bizim için? Paralel kenar yöntemiyle olmuş oluyor. Ucuca da ekleyebilirsin. Yani şuradaki A vektörünü gelip şuraya da taşıyabilirsin. Buradan da ne yapabilirsin? Birleştirebilirsin. Tamamen senin keyfine kalmış bir durum aslında. Peki hocam ben sürekli böyle kosinüs teoremi mi yapacağım? Sürekli işlem mi yapacağım? İşim gücüm yok diyorsun. Hayır, işlem yapmayacaksın. Sana özel durumları verecekler. İşlem yapmadan yapıştıracaksın. E hocam niye anlattın? Anlatmak zorundayız. Müfredatta var diye. Şimdi eğer aralarında açı sıfırsa, yani aynı yöne bakan vektörlerse ne yapıyorsun? Zaten direkt topluyorsun. Yani F F ise direkt ne yapıyorsun? iki F olduğunu söylüyorsun. Bak burada bir şartımız var yalnız. Buradaki arkadaşlar ne olacaktır? Eşit büyüklükte vektörler veya kuvvetler olacaktır. Eğer aralarındaki açı altmış derece ise bileşke vektör ne oluyor? Kök üç F olmuş oluyor.
Mesela kuvvet gibi düşünebilirsin. Burada beş Newton'luk bir kuvvet, burada da beş Newton'luk bir kuvvet var. İşte burada bir cisim var. Bu cisme etki eden bileşke kuvvet ne kadar dediğimde bana beş kök üç Newton demen gerekiyor. Yani kök üç katı olduğunu söylemen gerekiyor. Aralarında doksan derece açı varsa ne olacaktır? F F ise bu sefer direkt F kök iki olacaktır. Hipotenüsten geliyor aslında bir nevi. Aralarındaki açı yüz yirmi derece ise herhangi birine eşit olacaktır. Mesela beş Newton beş Newton sonra bileşke ne oluyor mesela? beş Newton olacaktır. Peki, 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 peki. Buradaki yüz seksen derece açı bulunuyorsa, yani ters vektörlerse, eşit büyüklükte ise bileşke ne oluyor? Direkt sıfır olmuş oluyor. Ve çok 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 önemli bir şey. Bileşke vektör iki vektörün toplamından büyük, farkından da küçük ne olamaz? Olamaz. Mesela senin vektörlerin var. Biri altı birimlik, biri iki birimlik mesela. İşte büyüklükleri bunlar olsun. Bileşke vektör burada mesela dokuz olur mu? Olmaz. Niye? Toplamından büyük olamaz. bir olur mu? Mesela olamaz. Neden? Farkından küçük oluyor. Farkları ne bunların? dört. Toplamları ne bunların? sekiz. Ne olacaktır? dört ile dörtten küçük olamayacak, sekizden de büyük olamayacaktır. Bu da aklında olmuş olsun. Şimdi son durumda da bileşenlere ayırmadan birazcık bahsedeceğim. Özellikle kuvvet konusunda ihtiyacınız oluyor. Bazen arkadaşlar e, karıştırıyor. Niye sin alıyoruz, niye kos alıyoruz, nasıl alacağız vesaire. Olay tamamen aslında trigonometri ile alakalı, matematikle alakalı bir durum. Mesela senin şöyle bir K vektörün var, tamam mı? Arada da şuradaki açıyı vermiş sana alfa diye. Sen ne yapabilirsin? Bu K vektörünü iki tane vektöre parçalayabilirsin. Yani şu mavi vektör ve kırmızı vektör olarak söyleyebilirsin. Bunların peki büyüklüklerini hesapla dediğimde ne yapacaksın? Yapacağın olay şu. K çarpı alfa burada değil mi? Evet, sen K X'i konuşacaksan ve alfayı kullanacaksan açının değdiği yeri, açı nereye değiyor? Bak buraya değiyor ve sen o arkadaşı bulmaya çalışıyorsan açının değdiği yer kosinüs alınır. Ben yeri koslamaktan söylerdim bunu. Aklımda da lisede öyle tutardım. Hani açının değdiği yer. Ha, burayı kosluyoruz. Koslamaktan, temizlemekten aklıma gelsin diye saçma bir şey uydurmuştum kafamdan. K çarpı ne diyeceksin burada? Kosinüs alfa diyeceksin. İşte bunun değeri bulacağım. Bu değer neyi verecek sana? K x'i vereceğiz. K Y için ne yapacaksın? K çarpı bu sefer kosinüs değil sinüs alfa diyeceksin. Tamam mı? Mesela şurası otuz derece olduğunda ne diyeceksin? K çarpı kosinüs otuz. K çarpı sinüs otuz. Bak şurası otuz derece ise burası kaç derece oluyor? altmış derece oluyor değil mi? Evet. Yani burada K çarpı kosinüs altmış dediğimde neyi buluyorsun? K'yı. E, kosinüs altmış dediğinde zaten ne eşittir? Sinüs otuza eşittir. Aynı kapıya gelmiş oluyor. Mesela on beş Newton'luk böyle bir kuvvet verdiğimde sana sen bu kuvveti ne yapabilirsin? İki tane parçaya ayırabilirsin. Bir şöyle bir parça, farklı bir renkte yapayım gözüksün daha net olarak. Mesela bir parçası şöyle olsun, bir parçası şöyle olsun diyebilirsin. Bunları nasıl bulacaksın peki? Burada ne yapacaksın? on beş çarpı ne alıyorsun? Değiyor. Açının değdiği yeri kos alırım. Kosinüs otuz yedi diyeceksin. Sana bu değerleri verecekler. Kos otuz yedi, sin otuz yedi kaçtır diye hiç ezberlemene gerek yok. Burada ne yapacaksın? on beş çarpı sinüs otuz yedi diyeceksin. Kos otuz yedi dediğin arkadaş sıfır nokta sekizdir.
O yüzden değeri sıfır virgül sekiz olduğu için on beş ile çarptığında burası on iki Newton çıkacaktır. Sinüs otuz yedi dediğin şey sıfır virgül altıdır. O yüzden burası da ne olacaktır? dokuz Newton olacaktır diyebilirsin. Yani şu on beş Newton ne oldum? Parçaladım. Artık ne yapıyorsun? Parçaladığım için bunu görmeyebilirsin. Bu sefer ne yapmış? elli üç derece almış. De, gene o zaman ne yapalım? Şöyle çizelim. Bir şöyle çizmiş olalım. Bir de şöyle çizmiş olalım. O zaman ne yapacaksın? on beş çarpı kosinüsü kullanacağım. Niye? Açının değdiği yeri bulmaya çalışıyorum. Kosinüs elli üç diyeceksin. Burası için ne diyeceksin? on beş çarpı sinüs elli üç diyeceksin. Bu kadar basit. Kosinüs elli üç dediğin şey sıfır virgül altıdır. Burası bak bu sefer dokuz Newton olacak. Sinüs elli üç dediğin şey sıfır virgül sekizdir. Burası ne olacak? on iki Newton olacak. Sen ne yaptın? Bak şu on beş Newton'luk arkadaşı ne yapmış oldun? Parçalamış oldun. Farkında mısın? Buradaki on beş Newton, buradaki on beş Newton. Ne oluyor? Bu arkadaş yavaş yavaş şuraya yaklaşıyor değil mi? Evet, şuraya yaklaştığı için büyük olana ne olmuş oluyor? Daha yakın olmuş oluyor. Daha yakın olduğu için buradaki açı ne olmuş oluyor? Daha büyük olmuş oluyor. Bu şekilde de bir yorum aslında yapabiliriz. Bunu neden kullanıyoruz? Mesela sana böyle üç tane vektör verdim. Tamam mı? İşte kuvvetlerin böyle olduğunu söyledim. Burada da bir tane cisim var dedim. Hadi bakalım bu cisim nereye hareket edecek? Nereden bulacağım ben bunu dediğinde burada yapacağın şey bileşenleri ayırmaktan başka hiçbir şey aslında olmayacak. O yüzden gel ne yapalım? Bir bileşen ayırma yapalım seninle. Şimdi bileşen ayırma yapacağız. F üçü bileşenlerine ayırmama gerek yok. Ayıramam zaten. Kendisi zaten bir bileşen görevinde. Birim kareler de olmuyor. Ucuca da ekleyemem. Ne bileyim kosinüs teoremi yapacak bir şey de yok bir nevi aslında. Ne yapacaksın? Bileşenlerini ayıracaksın. Şu yeşil vektörün bileşenlerini şöyle çizsem. Bir şöyle bir bileşeni var. Bir de şöyle bir bileşeni var. Bunların değerlerini bulabilir misin? Bulabilirsin. Ben sana şimdilik şöyle söyleyeyim. Kosinüs elli üç dediğin arkadaş sıfır altıdır. Sinüs otuz yedi dediğin arkadaş sıfır altıdır. Sinüs elli üç dediğin arkadaş sıfır sekizdir. Bunları zaten sana soruda verecekler. Burayı nasıl bulacaksın? on çarpı kosinüs elli üç diyorduk değil mi? Kosinüs elli üç ne? sıfır altı. Burası altı Newton olacaktır. Burası kaç Newton olacaktır? on çarpı sinüs elli üç sıfır sekiz olduğu için burası ne olacaktır? sekiz Newton olacaktır. altı sekiz on üçgeninden geliyor aslında. Şimdi ben ne yapmış oldum? Ben şuradaki arkadaşı parçalamış oldum. O yüzden ne yapıyorsun? Onu görmüyorsun. E kırmızıyı da bileşenlerine ayıralım. Şöyle çizelim onu da. Bir kırmızının şöyle bileşeni var. Bir de şöyle bir bileşeni var. Burası ne olacak? yirmi çarpı kosinüs otuz yedi. Kosinüs otuz yedi dediğin arkadaş da söyleyeyim ben sana sinüs elli üç eşittir sıfır sekizdir. sıfır sekize çarptığımda burası ne olacaktır? on altı Newton olacaktır. Buraya ne yapacaksın? yirmi çarpı burası ne oluyor? Kosinüs otuz yedi almayacağım. Sinüs otuz yedi alacağım. sıfır altı alacağım. Yani on iki Newton olmuş oldu. O zaman ben baktığımda yukarı doğru bir yirmi Newton var. Görüyor musun? Şurada bak on iki ile sekiz çıkmıştı bileşenler. Evet. Şurada ne var? on altı Newton var. Onu da yazalım. Yani şurada sola doğru neyimiz var? on altı Newton var. Sağa doğru neyimiz var? altı Newton'umuz var. Aşağıya doğru da şu mavi vektörden dolayı onu da hatta mavi renkle çizeyim ben sana. Neyimiz var? on Newton'umuz var. Ne oldu? Sol tarafa on Newton, Yukarı doğru on Newton oldu. Aradaki açı ne? Bak doksan derece. Ha, doksan olduğu için on kök iki ne olacaktır? Benim bileşke vektörüm olacaktır. Mesela burada bir kutu olsaydı ve sürtünmesiz bir ortam olsaydı sadece bu kuvvetlerin etkisinde bu arkadaş bu şekilde çapraz bir şekilde şu tarafa doğru ne yapacaktı? Gidecekti diyebilirsin. Bunda bunun farkı ne? Açıları tersine çevirmişim aslında bir nevi ve bazı değerleri değiştirmişim. Hızlıca ne yapacaksın? Çatır çatır yapacaksın. Şurayı alacaksın, şurayı alacaksın. Sonra kırmızı için de aynı şeyi yaparız. Buraya ne diyorsun? on çarpı kosinüs otuz yedi yani sekiz Newton diyorsun. Şu hızlı yapacağım. Şuraya ne diyorsun? altı diyorsun. Çünkü kos otuz yedi dediğim arkadaş kaçtı? Burada yazdım sıfır sekizdi. sekiz Newton olarak yazdım. Yani yeşili ne yaptım ben? Artık parçalamış oldum. E, kırmızı için de aynısını yapacağım. Şunu çizdin. Şunu çizdin. on beş çarpı kosinüs elli üç sıfır altıdır. Yani burası dokuz Newton olacaktır. Burası ne olacaktır? on iki Newton olacaktır. Hocam hızlıca nasıl yapıyorum? E, dokuz, on iki, on beş, altı, sekiz, on üçgenleri falan çıktığı için hepsini ne yaptım aslında? Bileşenlere ayırmış oldum. Artık ne yapmıyorsun? Bunu da görmüyorsun. Cismi aldın. Ortada şurada durduğunu düşünüyorsun. Sağa doğru sekiz Newton var mı? Var hocam. Aşağı doğru ne var? Bak aşağı doğru baktığımda bir on Newton şurada var. Bir de on iki Newton, altı Newton'dan da yukarı doğru on sekiz Newton'luk var. O zaman ne olacaktır? sekiz Newton yukarı olacaktır. Güzel. E burada da ne var? dokuz Newton var. Onu da şöyle yaptığımda demek ki şu sekiz Newton'da bu arkadaş ne yapacaktır? Nötrleyecektir. bir Newton kalacaktır. bir Newton mu kalıyor? Hatam var mı? Kos otuz yedi, sekiz, dokuz, bir, on yok gibi. Bu şekilde ne oldu? Bir bileşke çıkmış oldu. Buradaki bileşkenin değerini de nereden bulabilirsin? Mesela ucuca ekleyerek bir üçgen oluşturup altmış dört yani hipotenüs gibi düşünüp şuraya bir Newton eklediğinde şurası ne oldu? Hipotenüs oldu. Yani r kare eşittir altmış dört artı birden altmış beş, R'yi ne bulursun? Kök altmış beş bulabilirsin. Bu da aklında olmuş olsun. Bunlar da sayısal değerler değil. Asıl olay nasıl yapıldığını bilmekle oluyor. Biraz uzun bir ders oldu farkındayım ama bitirelim istedim artık. Vektörlerle de üç gün uğraşılmaz. Diğer gün, diğer gün ne yapacağız? Test sorularına geçeceğiz. Sen şimdi ne yapıyorsun? Şu bilgileri güzel bir harmanlayıp sonrasında yarın test sorularında benimle buluşuyorsun. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Test sorularında görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.